Antalya'nın da en büyük ikinci ilçesi Manavgat. E, turizmde baktığınız zaman da yatak sayısı olarak en yüksek yatak sayısına sahip olan ilçemiz. O açıdan da Kültür ve Turizm Bakanı olarak bizim de öncelikli e, takip ettiğimiz, yakinen takip ettiğimiz ilçelerin başında geliyor. <clears throat> Antalya bu sene rakamları siz de duymaya başladınız. on beş nokta altı milyon üzerinde turistle kapattı. Ee, geçen seneye göre kıyaslandığında yüzde on altılık bir artış söz konusu. Ee, geçmiş yıllara bakıldığında da rekor sayıda turist aldığı bir yıl oldu. En fazla aldığı iki bin on dokuz yılında üstüne geçerek rekor sayıda bir turist ziyaretçi sayısıyla Antalya bu seneyi kapatmış oldu. İki sene önce Antalya Havalimanı ihalesi başarıyla gerçekleştirildi. Rekor bir gelir taahhüdüyle gerçekleşti. Hızlı bir şekilde yatırımı devam ediyor. iki bin yirmi dört yılında ilk artış kapasiteleri, ilave kapasiteleri devreye alınmaya başlanacak ve iki bin yirmi beş yaz sezonunda da inşallah kapasitesi iki katına çıkmış bir şekilde hizmet vermeye Antalya Havalimanı devam edecek. Yine geçen ay uzun zamandır takip ettiğimiz havalimanı ile birlikte artan yoğunluğu karşılamak için gerekli olan otoban ihalesi gerçekleşti biliyorsunuz. O da çok çok önemli bir ihaleydi. Antalya'ya olan güveni gösteriyor aslında yatırımcılar. Yap işlet devret modeliyle belli garantilerle yapılacak bir havalimanı. O, o da gerçekleşmiş oldu. Bu da çok çok önemli. Antalya'dan Alanya'ya olan ki en büyük ihtiyaçlarımızdan biri ulaşımla ilgili ana sıkıntıyı çözecek olan bir yatırım. Bundan sonra da tabii arıtma altyapıları olsun, diğer yatırımlar olsun. Antalya söz konusu olduğu zaman biliyorsunuz biz artık ayrım yapmıyoruz. Biliyoruz ki Cumhurbaşkanımızın çok hassas olduğu bir şehirden bahsediyoruz. Ee, ve özellikle kültür ve turizmin de başkenti olduğu için büyükşehir belediyelerinin yapamadığı altyapı arıtma yatırımları da dahil olmak üzere birçok yatırımı biz önceliklendirdik. Hükümet olarak gerektiği olan yerlerde müdahale olup biz yapmaya çalışıyoruz, devralıp yapmaya çalışıyoruz. Hızlı bir şekilde de sonuçlandırıyoruz. İnşallah bundan sonra da hızlı bir şekilde Antalya'mızın ve Antalya ile birlikte ilçelerimizin sorunlarını çöze çöze Antalya'mızı dünyanın turizm başkenti yapmak için hızlı bir şekilde yatırımlarımıza devam edeceğiz. Manavgat'tayız bugün. Turizm deyince akla ne geliyor? Antalya'da zaten belli bir yoğunluğu yakaladık. Bundan sonra nitelikli turisti yakalamamız gerekiyor. Mümkünse de sezonu on ikiye yaymamız gerekiyor. O açıdan Side çok çok önemli. Side turizmin ilk başladığı şehirlerden biri burada, ilçelerden biri. Ama sezon hala on ikiye yayılmış değil. Bununla ilgili önemli birkaç çalışma yaptık biz bakanlık olarak.
Bir tanesi de bugün şu anda antik şehrin içinde bulunuyoruz biliyorsunuz. Side Antik Şehri'ne çok ciddi yatırım yapıyoruz Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak. İki türlü yatırım yapılıyor. Hem buradaki kazı bütçeleri çok ciddi oranlarda arttırıldı. Ee, Feriştah hocamız var burada biliyorsunuz, Profesör Doktor Feriştah Hoca. Kendisinin deyimiyle yirmi yıllık işi bir yıla sığdırır hale geldik. O kadar çok hızlandırdık ki buradaki çalışmaları. Ve bunu sadece kazarak veya kazdıklarımızı restore ederek, koruyarak yapmıyoruz. Aydınlatma sistemlerini de devreye alıyoruz. Burası örnek projelerimizden biri. Biliyorsunuz Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak Geleceğe Miras konsepti adı altında yeni bir proje başlattık. Bunun da ilk çalışmaları Side'de, Patara ve sonra da Side'de burada geçen sene gerçekleşti. Geçen sene yaklaşık yüz milyonluk bir bütçeyle çok ciddi bir restorasyon ve kazı çalışması yapıldı. Sonuçlarını da hep birlikte görüyoruz. Ee, yoğun bir şekilde bu çalışmaları burada devam ettireceğiz. Şu ana kadarki kazının dört katı bir kazı gerçekleşecek ve yetmiş altı yıldır kazılıyor, öyle düşünün. Ve buradaki bütün e, yapılar, tarihi yapıların hepsi restore ederek ayağa kaldırılacak. Ve iş, özellikle aydınlatması da paralel olarak gidecek. Niye bunu özellikle diyorum? Çünkü e, turizmi hem on ikiye yaymak istiyoruz hem de turisti otelin dışında ilçelere çekmek istiyoruz. Bunun da yöntemi aslında arkeolojiyle, en büyük çekim noktalarından biri arkeoloji. Aydınlatma ile birlikte yazın burası çok sıcak biliyorsunuz. Turistler gün batımından sonra gezmek istiyorlar. Aydınlatma ile birlikte bu imkanı da vermiş olacağız. Zaten biz verilerde de görüyoruz. Normalde son beş yılda baktık ki bizim ören yerlerindeki ziyaretçi sayısı yüzde kırk beş arttı. Ama sadece Side'de geçen sene bu sene arasında yüzde yirmi yedi artış var. Yani hem yoğun artış olmuş hem de geçen sene özellikle yüzde yirmi yedi bu bölgeye daha fazla ziyaretçi gelmiş. Şimdi işte hedefimiz hem ziyaret turistlerin otelden çıkıp sezonda ilçeye inmeleri hem de sezonu uzatmak, on ikiye yaymak. Çünkü kültür turizmi ile ilgili gelen yolcu deniz, kum, güneş gibi değil, sadece yüksek sezonda gelmiyor, düşük sezonda da geliyor. Amacımız bunu da gerçekleştirmek. Sezonu on ikiye yaymak, istihdamı bu vesileyle on ikiye aya yaymak, nitelikli turizmi yakalamak, hem gelir grubu yüksek turisti hedeflemek hem de esnafın bundan hak ettiği payı almasını sağlamak.